Yatırım Finansman.
Tarafını, piyasa tarafını konuşmak için Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan bizimle. Erol günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Tabii bir taraftan haber akışı hakikaten hani üzüntüyle takip ediyoruz. Böyle işte günlerde hakikaten bu işi yapmak da hep zor, hep söylerim ama bir taraftan da yapmak durumundayız. Gündeme baktığımızda hani jeopolitik anlamda Biden'ın bir ziyareti bekleniyor. Diğer taraftan Fed'in 5 kitabı, Avrupa Birliği tarafında da bir enflasyon verisi benim gözüme çarpanlar. Borsa tarafı dün bayağı iyi kapattı, %2 yukarıda. Hani senin değerlendirmeni almak isterim. Kurda 28'e yaklaşmış gibi görünüyor. Söz sende Erol.
Evet, teşekkürler. Bugün gündem yine jeopolitik riskler tarafında olmaya devam edecek. Dün sabah aslında bir miktar diplomasinin ön plana çıkabileceği beklentileri vardı ama akşam gelen haberler hem oldukça son derece üzücü, oldukça acı. Bir yandan da buradaki jeopolitik risklerin de tekrar artmasını, diplomasinin biraz daha geri planda kalma ihtimalini ön plana çıkarttı ve burada yeniden risk fiyatlamasını ön plana çıkarttı diyebiliriz. Bugün normalde Biden'ın ziyaretinde Ürdün'de Filistin Devlet Başkanı da bir araya gelmesi bekleniyordu ama bunun iptal edildiği haberi geldi. İsrail tarafıyla bir görüşme gerçekleşecek muhtemelen. Bu görüşmeden çıkacak mesajlar da yine piyasaların yakın takibinde olacak. Bunun haricinde sadece ekonomi odaklı baktığımız zaman bu sabah Çin'den gelen büyüme verileri ön plandaydı diyebiliriz. Çin tarafında büyümenin 4,4 gelmesi beklenirken 4,9 seviyesinde gerçekleşti ve bunun büyük ölçüde aslında hane halkı harcamaları kaynaklı olduğu görülüyor. Beklentilerin üzerinde bir büyüme var. Bu da Asya bölgesinin kayıpların bir miktar geri alınmasını sağladı gibi gözüküyor sabah itibariyle ama yine de piyasalardaki, vadeli piyasalardaki fiyatlamalara baktığımızda büyük ölçüde bugün zayıf bir görüntü olacağını işaret eden bir tablo olduğu söylenebilir. Diğer taraftan bugün Euro bölgesinde enflasyon rakamları açıklanacak. Enflasyonun 5.3'ten 4.5 civarına gerilemesi yönünde beklentiler var. Bu seviye gerilese bile halen daha Euro bölgesinde Avrupa Merkez Bankası faizlerin üzerinde bir enflasyon var. Ayrıca yıl sonuna doğru özellikle enerji fiyatları kaynaklı olarak Euro bölgesinde enflasyonun yönünü tekrar yukarı çevirme riski de oldukça kuvvetli. O yüzden kısa vadede açıklanacak verilerde enflasyonda gerileme görülse bile bundan sonraki enflasyondaki trend eğilim Avrupa Merkez Bankası'nın yeniden faiz artırma ihtiyacını canlı tutmaya devam edecek, bir miktar baskı oluşturmaya devam edebilir gibi görünüyor. Petrol fiyatlarında artan endişelerle beraber yine yukarı yönlü hareket olduğunu gördük. Burada jeopolitik riskler ağır basmaya devam ediyor. Eurolar paritesi 1.06'nın hemen altında. Özellikle dün Amerika'da da perakende satış verileri beklentilerin oldukça üzerinde son derece kuvvetli geldi. Bu da yine Fed'in faiz artırma ihtimalini bir miktar ön plana çıkartarak Burada özellikle ABD tahvil faizlerinde yukarı yönlü harekete sebep oldu gibi gözüküyor. Yurt dışı tarafa baktığımız zaman bugün yurt dışı ekonomi takviminde piyasaları etkileyecek çok kritik bir veri akışı bulunmuyor. Burada daha çok aslında küresel taraftaki gelişmeler ön planda olacak gibi. Jeopolitik risklerin ön planda olduğu bir gün olacak. O yüzden bugün bir miktar daha karışık bir görünüm olabilir piyasalar tarafında. Kur tarafında yukarı yönlü hareket var. 28 seviyelerinde dolar TL tarafı. Buradaki yukarı yönlü eğilimin sürmesi muhtemel görünüyor. Borsa İstanbul açısından karışık, volatil bir seyir olabilir. O yüzden temkinli olmakta fayda var diyebilirim. Özellikle bu İsrail, Filistin bölgesinden gelecek haber akışlarına karşı piyasa oynaklığı yüksek kalmaya devam edebilir. Burada gelecek siyasi taraftan, dış ülkelerden gelecek açıklamalar da yine son derece önemli olacak. Bugün ayrıca akşam saatlerinde bizdeki piyasalar kapandıktan sonra Amerika'da 5 kitap açıklanacak. FED toplantısı 2 hafta kala açıklanıyor bu rapor ve Amerika ekonomisinde genel görünüme ilişkin bir tablo sunuyor. Bu anlamda önemli. Muhtemelen FED'e ilişkin faiz artış beklentilerinde çok radikal bir sapmaya sebep olmayacaktır ama yine de satır aralarında görülecek mesajlar önemli olacak bu tarafta da. Toparlamak gerekirse bugün küresel gündem büyük ölçüde yine jeopolitik riskler tarafında odaklanmış durumda. Yurt dışında açıklanacak çok kritik bir veri akışı bulunmuyor. Küresel tarafta da Euro bölgesindeki enflasyon verileri Amerika'daki 5 kitap takip edilecek. Aynı zamanda İsrail-Filistin bölgesinden gelecek haber akışları da piyasaların gündem maddesini oluşacak diyerek toparlamış olayım.
Erol Gürcan, çok teşekkürler aktardıkların için.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Erol Gürcan'ı uğurladık. Sürdürülebilirlik sözlüğüne istersen Şeref abi bakalım.
Evet, bakalım, evet.
Yatırım Finansman.